Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte karpuz reçeli yapacağım arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar, maden faciasında hayatını kaybeden şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbil Alemin ailesine, ailelerine sabır versin diye diyorum arkadaşlar. Bugün de karpuzun son sonları artık arkadaşlar. Bir karpuz reçeli tarifesi. Tarif edemeyeyim de arkadaşlar, bildiğim kadarıyla ben tarif vermiyorum bildiğiniz gibi. Paylaşmak istedim sizinle. Burada bir adet karpuzumuzdan dört dilim dört dilim karpuz, dört dilim karpuzun da altından beyaz kısmından ayırdım arkadaşlar, ondan koyacağım. Bir su bardağından fazla tuz şekerimiz, yarım limon suyu, karanfil koyacağım arkadaşlar. Bir de gıda boyasına, bir çimcik de gıda boyasına koyacağım arkadaşlar. Renk olsun diye. Rengi güzel bir renk olsun. Evet arkadaşlar, tenceremiz, tenceremize, orta boy tenceremize bir, bir su bardağından fazla şeker koyduk. Neden bir su bardağından fazla şeker? Çünkü karpuzumun tadı çok böyle pekmez gibi, şeker gibi değildi arkadaşlar. Onun için biraz fazla koymak istedim. iki buçuk su bardağı da su koydum. beş adet de karanfil atacağım. Karanfili biraz kokusu versin versin diye. Ondan sonra tekrar geri çıkartacağım içinden. Alacağım arkadaşlar. Ocağımızın altını açalım. Evet. Orta dereceli bir şekilde yapmamız lazım. Şekerimiz eriyene kadar karıştı. yirmi dakika arkadaşlar böyle kaynatacağız. Kaynamaya başladıktan sonra karanfilleri alacağım içinden. Sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz inşallah. Kaynayana kadar bir çimcik daha açmam lazım.
Yavaş yavaş kış aylarına doğru sonbahara geldik arkadaşlar. Havalar da artık serinledi. Serinlemek değil, soğumaya başladı diyelim. Ee, işte yine bir kış hazırlığından paylaşmak istedim size. Ben daha önce e, yaptım arkadaşlar karpuz reçeli. Sizlerle paylaşmak istedim. Ee, kabuğu, kabuğundan yapmıştım arkadaşlar. Kabuğuyla da çok güzel oluyor. Evet. İyice bir açtım arkadaşlar, kaynasın. Bunun işi bitti. Yerine koyalım karanfilimizin. Evet arkadaşlar, reyhanlarımızı, karanfillerimizi alalım içinden. Güzel koku varsın. Amacımız o. Reha bir kokusu var. Evet. Hem tat verecek hem koku verecek arkadaşlar. Sizlerle inşallah kabak reçeli de paylaşacağım arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar, karpuzumuzun altını döküyorum içine. beş dakika böyle kaynayacak. Daha sonra kırmızı yerine, karpuzun kırmızı yerine koyacağım, içine dökeceğim. Kaynadıktan sonra.
Evet arkadaşlar, beş dakika sonra karpuzumuzu dilimlemiş olduğum karpuzlarda koydum. Kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar limonumuzu yarım yarım limonumuzu dökeceğim. Tabak benim yanımda kalsın. Lazım olacak. Sonra cama evet, gıda boyamız da hazır. Kaynadıktan sonra dökeceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, limon suyumuzu ilave edeceğim. Yarım dilim limon tuzumuzu, suyumuzu yavaşça koca edelim. Kaynamaya devam ediyor arkadaşlar reçelimiz. Yaklaşık arkadaşlar bir saat kaynayacak. Sonra arkadaşlar bir çimcik arkadaşlar, çay kaşığının ucuyla tam bir çimcik arkadaşlar. Zaten bu koyu gıda boyası arkadaşlar. Bunu bildiğiniz gibi e, zararsız. Osmanlı döneminde de bu gıda boyaları hep, gıda boyaları hep kullanılıyordu. Şerbetlerde falan çocukluğumuzdan bu yana hep içtik, yedik diyelim. Lokumlarda falan. Bir çimcik arkadaşlar. Evet. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir çimcik koydum. Bir çimcik. Karpuz rengine dönüştü resmen. Bir saat kadar kaynayacak arkadaşlar. Bir saate yakın. Evet. Çok nefis oluyor ama arkadaşlar karpuz reçeli. Düşünün arkadaşlar. Kışın sofranızı süslüyor. Rengarenk.
Sanki kendinizi böyle bir e, manav tezgahının başında karpuz alır ki alırcasına bir karpuz tarlasını hayal edersiniz arkadaşlar. Onun gibi bir şey ya. Ben çok seviyorum. Yemesinden çok yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Öyle yaptığım zaman da bir baktığım zaman çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, reçelimiz yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Kıvamına gelmeye başladı. Aşama aşama göstereceğim sizlere inşallah. Evet. Ağır ağır pişsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reçelimiz yirmi dakika sonra hazır. Evet. Evet arkadaşlar, reçelimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi kıvamına geldi. Karpuz reçelimiz.